Çiling, çilong, çiling, çilong, çiling, çilong. Bu sesi çok seviyorum öğretmenim. Bere güzel olmuş öğretmenim.
Akşam oldu, farkında mısın? Bu saatte senin yaşındaki çocuklar sokakta gezmez. Hadi evine git, annem merak eder. Ben de çorbamı içeyim.
Benim de param var. Bakar mısınız? En sevdiğim içecek erimiş dondurma.
Dondurma içecek değil, yiyecektir.
Dondurma içecek değil, yiyecektir. Çok komiksiniz öğretmenim.
Hayır değilim.
Kızgın mısınız?
Yo.
Ama yüzünüz kızgın gibi.
Yüzüm öyle benim.
Kaşınız birbirinize nasıl değiyor? Bakın benim hiç değmiyor. Bence komiksiniz. Öğretmenim, bir şey sorabilir miyim?
Yarın okulda sorarsın.
Beni sevmediniz mi?
Çocukları sevmem. Ne oldu?
Hiç. O zaman öğretmen olmasaydınız keşke öğretmenim.
Değilim zaten. Mecburen, yani geçici olarak yapıyorum. <clears throat>
Size bir şey göstereceğim. Bakın, bu benim hazinem. Sevdiğim şeyler. Sabundan baloncuk yapmak. Yokuşta yuvarlanan top. Sandalyede dönmek. Yazın yağmur yağması. Saçın iki yandan at kuyruğu olması. Erimiş dondurma. Şampuan reklamındaki anne. Sadece en sevdiklerini yaz, sevmediklerini düşünme. O zaman bu saçınızdaki geçer öğretmenim. Sizin en sevdiğiniz şey ne öğretmenim?
Yemeğimi yalnız yemek. Sessiz bir çocuk. Sen caminin avlusunda ne yapıyordun tek başına?
Yoncalar üç yapraklı oluyormuş değil mi öğretmenim? Dört yapraklı da varmış. Bulursan dileğin gerçek olurmuş. Ama ben bulamadım. Yonca. Yonca, yonca, yonca. Yonca, yonca, yonca. Yonca, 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 yonca.